Kardeşler, şimdi mahallemizde bulunan Afrikalı kardeşlerimizin ziyaretine geliyorum. Onların durumlarını kontrol etmeye geliyorum. Kardeşlerimizi Afrika'dan birçok farklı emeller, hedefler uğruna kandırmışlar. Kişi başı biner dolar almışlar. Ve hepsi burada iş bulmak için, meslek sahibi olmak için gelmişler. Fakat selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Nasılsın?
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
İyi,
Allah versin. Maşallah. Aşçı başı. Şef. Şef, Şef Roka. Şef Roka. Selamünaleyküm. Şef Ali Roka. Maşallah. Yusuf. Oo, how are you Yusuf? Uzun adam. Maşallah maşallah. Allah kolaylık versin. Ay, menü?
Ne?
Menü?
Menü yumurta.
Yumurta, soğan.
Hepsi.
Yumurta, soğan, domates.
Karışık ha.
Karışık.
Evet. Başka menü yok.
Başka menü yok.
Yok, yok, yok.
Şimdi yok ama var.
Evet.
Pirinç var.
İnşallah.
Pirinç var, hepsi var.
İnşallah. Şey, şu dolaba bakalım bir.
Dolap.
Açsana. Aç. Evet, dolapta çok fazla bir şey yok. Maalesef dolapta çok fazla bir şey yok. Evet.
Buradan kapıya mı?
Aç, aç. Ha. Dolapta çok fazla bir şey yok. Evet. Şöyle şey yapalım. Tamam. İnşallah.
İnşallah.